Herkese merhabalar. Ankara'dan sevgiler hepinize. Evet, bir haftadan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu akşam T Y T Biyoloji çözümünde beş sorumuz olacak. Ee, bu sorulara artık nasıl cevap vereceğinizi hepiniz biliyorsunuz. Yine de hatırlatalım. Burada sohbet bölümünün üstünde yer alan linkten e, cevaplayabilirsiniz. Tabii ki ben süreyi başlattıktan sonra aktif oluyor. Evet, umarım hepiniz iyisinizdir. Bir haftayı verimli geçirdiğinize inanıyorum. Evet, çok uzatmadan yayınımız e, biraz tabii yine sarktı. E, bundan sonra biraz daha hızlı gidelim. Ve hemen isterseniz ilk sorumuzla başlayalım bu akşamın yayınına. Evet, verelim hemen. <clears throat> İlk soru için arkadaşlar bir dakikalık süremi başlatıyorum. Kolaylıklar dilerim. Evet, son saniyelerimiz. Testimizi bitiriyorum arkadaşlar. Verilen cevaplara bakalım. Evet, yine bir dağılım var. Hemen bakalım bu neden bu dağılım gerçekleşmiş. Hemen sorumuzu çözelim isterseniz. Bir canlıdaki protein yapılı enzimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisinin aynı olması beklenir? Protein yapılı enzimlerde aynı olan seçenek hangisi diye soruluyor. A seçeneğinde tepkime hızı. Bütün protein yapılı enzimlerde tepkime hızı aynı mıdır? Önce onu bir bilelim. Yine bildiğimiz gibi her kimyasal tepkimenin e, hızı birbirinden farklı olabilir. Çünkü her kimyasal farklı kimyasal tepkimelere katılan enzim çeşitleri de doğal olarak birbirinden farklıdır. Ve hepsinin aktivitesi birbirinden farklı olabilir. O nedenle bütün protein yapılı enzimlerde e, bu tepkime hızı aynı olması beklenebilir mi? Hayır, beklenmez diyoruz. B seçeneği etkin olduğu pH aralığı. Yine hepsinde aynı mıdır? Bildiğimiz gibi pH'ların e, aktif olarak çalışabildikleri bir pH aralığı vardır. Bazı enzimler Örneğin midede görev yapan pepsin enzimini ele alalım. Sindirimde görevli olan bu pepsin enzimi pH ikide aktiftir. Yani çok asidik bir ortamda aktifken ama, e, ince bağırsakta bulunan başka bir enzim, o da mesela diyelim sindirimden sorumlu olan bir enzim olsun. Örneğin tripsin enzimi. Tripsin enzimi pH sekizde yani bazik ortamda aktiftir. Bu nedenle enzimlerin hepsinden aynı pH, e, aralığında etkin olmaları beklenmez diyoruz. Üçüncü olarak belli bir sıcaklık aralığında katalitik etki göstermesi. Şimdi eski tabii bilgilerimizi de göz önüne alarak bu soruları cevaplıyoruz. Çünkü T Y T soru çözümü, dokuzuncu sınıf soru çözümü olmadığı için diğer bilgilerimizi de katacağız. Yine bildiğimiz gibi enzimlerin aktif olarak çalışabildiği bir optimum sıcaklık vardır. Bu sıcaklık aralığında etkilidirler. Mesela insan için konuşalım. Şöyle bir e, grafik çizeyim ben. Sıfırdan başlasın, elliye kadar gitsin. İnsanda ortalama otuz altı buçuk otuz yedi derece diyelim. Enzimler aktif olarak çalışır. Onun altındaki değerlerde sıfıra da düşse ortam, e, sıcaklığı enzimin yapısı bozulmaz. Yani enzimin yapısı proteinden oluşmuşsa orada o protein denatüre olmaz, sadece aktivitesini durdurur. Bu nedenle hatta dipfrize gıda koyarız bozulmadan saklayabilmek için. Enzim yapısı ama burada bozulmaz. Ama yine de enzim aktivitesi azdır. Nerede optimuma ulaşır? otuz yedi santigrat, otuz altı buçuk, otuz yedi santigrat derecede optimuma ulaşıyor. Ondan sonraki derecelerde, otuz yedinin üstündeki derecelerde enzim aktivitesi yavaş yavaş azalır ve en son olarak ortalama elli beşten sonra artık protein yapıları denatüre olduğu için, bozulduğu için geri dönüşümsüz olarak burada enzim aktivitesini yitirir. Bu özellik bütün enzimler, protein yapılı bütün enzimler için geçerlidir. Bu nedenle belli bir sıcaklık aralığında katalitik etki göstermesi protein yapılı enzimlerin hepsinden beklenen bir özelliktir. Diğer iki seçeneğimize de hemen hızlıca bakalım. Tepkime ürününün kendisi için substrat olması. Bu ne anlama geliyor? Enzim düşünelim. Bir enzim, mesela şu şekilde bir enzim. Bu enzimin etki ettiği substrat şöyle olsun. Şimdi bununla bu tepkimeye girdiği zaman bunu parçalayacak. Şöyle gösterelim. Şöyle yarısı şuraya, yarısı da şuraya gelmiş olsun. Şimdi neydi enzimler? Kendilerine özgü substratlarla tepkimelere girerdi. Ama bazı enzimler vardır ki tersinir çalışır. Yani şu substratı bu enzim Bu substratı parçalayıp farklı moleküllere çevirebildiği gibi biz nasıl gösteriyorduk tersine reaksiyonlarda? Şu şekilde, yani çift yönlü çalışabilir. O enzimler için geçerlidir bu kural. Yani tepkime ürünü kendisinin substratı olabilir. Ama her enzim için geçerli midir? Hayır. Çünkü birçoğu tersine çalışmayabilir. Bu nedenle bu da yanlış diyoruz. E seçeneğinde yapısındaki amino asitlerin sayısı, çeşidi ve sırası bütün protein yapılı enzimlerde aynı olması beklenir mi? Hayır. O zaman canlı vücudunu düşünün. Bütün enzimler aynı yapıda olurdu. Neydi? Enzimin yapısını oluşturan o protein kısmını oluşturan şifre D N A üzerindeki nükleotitlerin dizilimine göreydi, belirleniyordu. Bu nedenle bu seçeneğimiz de yanlıştır diyoruz. Evet, doğru seçeneğimiz C. yüzde otuz üçlük bir e, doğru yanıt veren arkadaşlarımız var. Diğer arkadaşlarımız da bundan sonraki bu tür sorularda kaçırmayacağına eminim diyorum ve ikinci soruma geçip hemen süremi yine başlatıyorum. Bir dakikalık süremizi başlatalım. Kolaylıklar diliyorum. Evet, son saniyelerimiz. <clears throat> Evet, testimizi bitiriyorum arkadaşlar. Evet, bu defa yüksek oranda bir doğru yanıtımız var. C seçeneği. Yanlış yapanlar için hemen kısaca bakalım. Canlı sistemlerde gerçekleşen tepkimeleri hızlandıran biyolojik katalizörlere enzim denir. Ee, bu enzimlerin çalışma mekanizması ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Biyolojik katalizör dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Önce katalizör nedir? Katalizör bir tepkimeye girdiği zaman o tepkimenin e, çalışmasını, gerçekleşmesini hızlandırır ve tepkimeden değişime uğramadan ayrılır. Canlı sistemlerde de bu katalizörler bulunur. Biz bunlara enzim diyoruz. Evet, birinci olarak birinci öncülde ne diyor? Bir substratın enzimle ya da enzimsiz tepkimeye girmesi serbest bırakılan enerji miktarını değiştirmez demiş.
Şimdi e, yanlış yapan arkadaşlardan birçoğunun şuna dikkat etmediğine ya da fark etmediğine inanıyorum. Öncelikle serbest bırakılan enerji ile aktivatör enerjisi birbirinden farklı kavramlardır. İsterseniz onu bir hemen şöyle göstereyim size. Burada da gördüğümüz gibi enzim varken gereken aktivasyon enerjisi bu seviyedeyken enzimsiz çok daha yüksek miktarda bir enerji gerekiyor. Ama bize soruda, yani öncülde verilen bu değil, sorulan bu değil. Bahsedilen ne diyor? Substrat ister enzimle tepkimeye girsin, ister enzimsiz tepkimeye girsin, serbest bırakılan enerji miktarı değişmez diyor. Onu da nerede görüyoruz? Şurada görüyoruz. Evet, o zaman ne diyoruz bu öncülümüz için? Doğru bir ifadedir diyoruz. Hemen o zaman buna doğru işaretimizi koyalım. İkinci olarak enzimler hem hücre içinde hem de hücre dışında çalışabilir. Doğru mudur? Tabii ki doğrudur. Enzimler hücre içinde üretilir ama hem hücre içinde hem de hücre dışında aktif olarak çalışabilirler. Bu da doğru bir ifadedir. Üçüncü olarak bir kofaktör ya da koenzim sadece bir çeşit apoenzim ile çalışabilirken bir apoenzim farklı kofaktör ya da koenzimle çalışır. Hemen kısaca hatırlayalım çok seri olarak. E, holoenzimlerde yani bileşik enzimlerde enzimin proteinden oluşan kısmına ne diyorduk? Apoenzim. Apoenzimlere bağlı bir yardımcı kısım vardır. Bu kısım kofaktör olarak adlandırılır. Nedir bu yardımcı kısımlar? Mineraller olabilir ya da vitaminler olabilir. Vitaminler olduğu zaman özel bir isim alarak koenzim olarak adlandırılır. Şimdi öncülümüze geri dönelim. Bir kofaktör ya da koenzim. Ya şöyle diyelim, magnezyum ve B altı vitamini mesela. İkisi de e, biri kofaktör olarak adlandırıyoruz. B altı ya da koenzim dedim. Sadece bir çeşit apoenzim ile çalışabilir. Ama diyor bir apoenzim birden fazla koenzim ya da kofaktörle çalışabilir. Şimdi yanlış diyeceğim, neden? Cümle tam tersi olması gerekir. Bir koenzim ya da kofaktör birden fazla apoenzimle birleşebilir. Diyelim ki A bir apoenzimi, A iki, A üç apoenzimleri var. Magnezyum A bir ile de bağlantı, bağlantı sağlayabilir, ona hizmet edebilir ya da A üç ile de bağlantı sağlayabilir. Yani onun aktif kısmını oluşturabilir. Ya da B altı burada A iki ile aktiftir. Diyelim ki A dört diye bir apoenzim var, onunla da aktif olabilir. Yani cümle tam tersine verilmiş aslında. Demek ki doğrusu ne? Bir apoenzim birden e, bir, sadece sadece bir tek çeşit koenzim ya da kofaktörle aktif olabilir. Ama bir koenzim ya da bir kofaktör birden fazla apoenzimle birliktelik kurabilir diyoruz. O yüzden yanlış. Dördüncü öncülümüz, Enzim miktarının sabit tutulduğu bir ortamda substrat miktarı arttıkça tepkime hızı da artarak devam eder. Onları da hatırlayalım hemen isterseniz. Onunla ilgili de bir grafik vereyim şuraya. Şimdi eğer burada tepkime hızının artarak devam edebilmesi için enzim miktarının sabit tutulmaması gerekir. Ortamda yeterli miktarda enzim ve substrat varsa tepkime evet ne diyoruz? Hızı artarak devam eder. Böyle çizilmesi gerekirdi. Ama yeterli miktarda enzim ve substrat varsa. Ama bize soruda ne demiş? Enzim miktarının sabit tutulduğu bir ortamda. Bu durumda enzim miktarı sabitse ortamda istediği kadar enzim çok olsun, mevcut enzimler substratlarla tepkimeye girer. O girdiği aşamada tepkime hızı artar. Ne zaman substrat biterse miktar olarak artık enzimlerin tepkimeye gireceği substrat kalmadığı için tepkime hızı bu şekilde devam etmek zorundadır. O nedenle buradaki tepkime hızı da artarak devam eder ifadesi yanlış bir ifadedir diyorum ve oraya da çarpımı koyuyorum. Bizden zaten hangileri yanlıştır diye sorulduğu için üç ve dördün yer aldığı C seçeneğimiz doğru cevap diyorum. Evet, doğru cevap veren arkadaşlarıma da tebrikler diyelim. Ve hemen bir diğer soruma geçip hemen soru çözümümüze bakalım. <clears throat> Pardon. Cevap süre, e, cevaplama süremi başlatıyorum. Kolaylıklar dilerim. Evet, son saniyelerimiz. <clears throat> Evet gençler, süremi bitiriyorum. Verilen cevaplara bakalım. Evet, yüzde otuz üçlük bir D seçeneğini izleyen diğer seçenekler. Şimdi öncelikle şunu diyeyim. Enzimler gerçekten çok önemli konu. <clears throat> Ve enzimlerin bütün özelliklerini çok çok detaylı bilmeniz gerekiyor. Burada tabii ki e, soru sayımız sınırlı olduğu için tüm özelliklerine belki değinemiyoruz. Ama sizlerin enzimlerle ilgili bol bol test çözmeniz, soru çözmeniz gerekiyor ki enzimleri tam olarak oturtabilin. Evet, sorumuzda ne demiş? Canlı hücrede gerçekleşen biyokimyasal bir tepkime hızının aniden sıfırlandığı gözlenmiştir. Ne anlama geliyor? Şunu demek istiyor.
Bir kimyasal tepkime var ve bu kimyasal tepkime artarak devam ederken aniden tepkime hızı sıfırlanmış. T bir anı diyelim buraya. Burası tepkime hızı, burası da zamana bağlı olarak diyelim. T bir anında aniden sıfırlanmış. Bunun e, nedeni verilen faktörlerden hangileri olamaz diye sorulmuş soruda bize. bir. Ortamdaki enerji miktarının gerekli aktivasyon enerjisinden az olması. Deminki soruda da açıklamıştım. Bir kimyasal tepkimenin başlayabilmesi için gerekli olan en düşük enerji seviyesi aktivasyon enerjisidir. Eğer ortamda bu yeterli enerji yoksa tepkime başlamaz. Demek ki bu soruda e, yeterli şey varmış, enerji varmış ortamda. Aniden şu noktada, T bir noktasında aniden enerji kesiliyor ya da azalıyor diyelim. Niye göre? Aktivasyon enerjisinin altına düşüyor. Böyle bir durumda tepkime aniden düşebilir. O yüzden bu doğru bir ifade. Bizden olmayanları soruyordu. Demek ki bir olabilir. İki, substrat miktarının ortamdaki enzim miktarından az olması. Bu neden olabilir mi? Evet, bu neden olabilir. Şimdi o zaman buna çarpı diyelim. Hani bizden istenen o değil anlamında. Bu bizden istenen. Substrat miktarı ortamda nasıl enzim miktarından az olursa ne olur? Şöyle olur. Ee, bunu da silelim isterseniz. Yine ben buraya çizeyim. Yerimiz biraz sınırlı. Evet. Burada şöyle göstereyim. Tepkime hızı substrat bitene kadar artar. Ortamdaki substratlar kullanılana kadar artar. Daha sonra ise substratlar bitince tepkime durur. Yani substrat miktarı az olsa bile tepkime ani olarak o demin çizdiğim şekilde ani bir düşüşle durmaz. Bu şekildeki bir grafikteki gibi durması lazım. Bu nedenle bu neden olmaz dedik. üç. Ortam sıcaklığının kademeli olarak artması. Şimdi ortam sıcaklığı kademeli artarsa ani durur mu? Hayır, durmaz. Orada da yavaş durur. Nasıl? Onu da aynı grafiği hiç silmeyeyim bile. Sıcaklıkta da anlatmıştım. Şurada diyelim otuz yedi derece. Enzimin optimum çalışabildiği sıcaklık bu diyelim. Bunun üstüne çıkarsa sıcaklık kademeli olarak arttırıyorlar. otuz yedi, kırk, kırk beş, elli. Burada gördüğünüz gibi kademeli azalır. Öyle ani keskin bir düşüş gerçekleşmez. Bu nedenle bizden zaten hangilerinin e, olması beklenir? Hep bu çarpılar ve tikleri hep yanlış atıyorum. Bu durumda neden olmayanlar iki ve üçün yer aldığı D seçeneği doğru diyoruz. Evet gençler, dördüncü sorumuza geçiyorum. Ve hemen yine cevaplama süremi başlatıyorum. Bir dakika kolaylıklar dilerim.
Evet gençler, hemen soru çözümümüze geçip testimizi bitirelim. Verilen cevaplarımıza bakalım. Tebrik ediyorum. Bak burada kaçmamış vitaminlerden. Evet bakalım, bir kişinin gün içerisinde dışarıdan aldığı X, Y ve Z vitaminlerinin oranı aşağıdaki gibidir diyor. Bu vitaminlerle ilgili bilgiler verilmiş ve buna göre verilenlerden hangileri söylenemez diye soruluyor. Öncelikle vitaminlerle ilgili çok kısa bir bilgi verelim. Bildiğimiz gibi vitaminler enerji verici olarak kullanılmazlar. Ama enerji verici olaylarda, metabolik olaylarda, enzimlerde yardımcı olarak görev alırlar, koenzim olarak. Bu nedenle e, enzimlerin e, vücudumuzdaki rolü gerçekten çok çok önemlidir. Şimdi bakalım ne demiş? X'in fazlası, grafiğe göre cevaplayacağız tabii ki. X'in fazlası karaciğerde depolanmıştır. Öncelikle bunlara da geçmeden vitaminler ikiye ayrılırdı biliyoruz. Yağda eriyen vitaminler, yağda eriyen vitaminler. Bunlar hangileriydi? Kısaca hatırlayalım. A, D, E ve K vitaminleri. Bir de suda çözünen vitaminler vardı. Suda çözünen vitaminler de B ve C vitaminleriydi. Bunların özellikleri neydi? Yağda eriyen vitaminler, bunlar vücutta depolanabilen vitaminlerdir. Ve vücutta uzun süre almasak bile eğer vücut depolarımız doluysa burada vücut bunları kullanabiliyor. O yüzden eksiklikleri çok kısa sürede ortaya çıkmaz. Hani uzun vadede bir D vitamini eksikliğiniz varsa demek ki gerçekten çok uzun zamandır da o açıdan yetersiz bir beslenme yaşamışsınız anlamına gelebilir. Suda çözünen vitaminlerin ise en büyük özelliği vücutta depolanmamalarıdır. Vücutta depolanmadıkları için günlük olarak almamız gerekir. Ve bunların hani bazıları şey der, Aa, al ye şunu, içinde bol C vitamini var ya da B vitamini. Hiç fazla yememiz önemli değil çünkü vücut ihtiyacı olduğu kadarını çeker. Geriye kalan yine boşaltım sisteminde böbrekler vasıtasıyla idrarla dışarıya atılır. O nedenle suda çözünen vitaminlerin günlük olarak alınması gerekir. Yani depolanamazlar. Hemen özelliklere bakalım. X'in fazlası karaciğerde depolanmıştır dediğine göre bu bir yağda çözünen, yağda eriyen vitaminlerden biridir.
Y'nin eksikliği geç ortaya çıkmıştır. Evet, biraz önce de söylediğim gibi bunların eksiklikleri depolar doluysa eksikliğini çok geç ortaya çıkarır. Bu nedenle bu da yağda eriyen vitaminlerden biridir diyorum. Z'ye idrarda rastlanmıştır. Demin söyledim, suda çözünen vitaminler e, fazlası vücutta böbreklerle dışarıya atılır. Bu nedenle bu suda çözünen bir vitamindir diyebilirim. Şimdi geliyoruz öncüllerimize. <coughs> Pardon. Bu bilgiler ışığında verilenlere göre hangisi söylenemez demiş. X yağda, Y ve Z suda çözünen vitaminlerdir diyor. X yağda doğru, burada belirtmiştik. Ama Z de suda çözünen, bu da doğru ama Y o da yağda çözünen vitamin olduğu için buna yanlış diyorum. Evet, Y karaciğerde depolanabilir. Y karaciğerde depolanabilir mi? Hemen bakıyorum. Yağda eriyen bir vitamin ise depolanabilir diyorum. Doğrudur. Z turunçgillerde bulunabilir demiş. Z neydi? İdrarla, e, idrarda rastlanmıştır. Demin söyledim. Suda çözünenler B ve ya da C e, idrarda rastlanabilir. E, turunçgillerde de C'ye rastlayabiliriz. Bu da olabilir. Bu durumda hangisi söylenemez diye sorduğu için bir, yani yalnız birin yer aldığı A seçeneğimiz doğru cevap diyorum. Evet, tebrikler arkadaşlar deyip hemen bugünün son sorusuna geçiyoruz. Ve cevaplama süremiz yine bir dakikayı hemen başlatıyorum. Kolaylıklar dilerim. Son saniyelerimiz ve <clears throat> süreyi bitiriyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Havasız bir ortam gibi geldi ve boğazım biraz gıcık yaptı. Evet. Evet, B seçeneğimiz yüzde seksen altı. Rekor kırdık bu gece. Tebrik ediyorum. Hemen yapamayan arkadaşlar için çok kısa bir açıklama ile bitirelim. İnsan vücudunda hormonların yapısı, çalışması ve görevleriyle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor. Birinci öncülde vücutta salgılanan bazı hormonlar belirli hücreler ya da organlarda etkili olurken bazı hormonlar ise tüm hücrelerde etkili olur. Doğru bir ifadedir. Şöyle yapalım.
Doğru bir ifadedir. Neden? Mesela büyüme hormonunu düşünün. Büyüme hormonu somatotropin e, salgılandığı zaman bütün vücut hücrelerini etkiler, hücre bölünmesini kolaylaştırır. Bu da büyü-, daha çabuk büyümemizi ve gelişmemizi sağlar. O nedenle doğru bir ifadedir. Ya da mesela ne demiş? Bazı hormonlar belirli hücrelerde etkili olur. Evet, o da doğru. Mesela pankreastan salgılanan insülin ya da glukagon gibi hormonları düşünelim. Hani bütün vücudu dolaşıyor gibi düşünebilirsiniz ama nedir? Kan dokudaki e, glikoz, şeker yani ayarını dengeleyen hormonlardır. Belli yerlerde çalışır. İkinci olarak az salgılanması metabolik hastalıklara, rahatsızlıklara yol açarken çok salgılanması durumunda vücutta herhangi bir olumsuzluk yaşanmaz demiş. Bu yanlış bir ifadedir. Hormonların az ya da çok salgılanması hiç fark etmez. Vücutta mutlaka bir olumsuzluk meydana getirir. Nedir? Yine büyüme hormonunu örnek vereyim. Ergenlik döneminde özellikle az salgılanması durumunda cücelik ya da normalinden çok fazla salgılanması durumunda ise devlik görülebilir. Gördüğünüz gibi fazlası da zarar. Üçüncü olarak hedef organlara kan ile taşınır. Hormonlar evet hedef organlara kan ile taşınırlar ve bu sayede gitmesi gereken hedef organ hangisi ise diyelim hipofizden salgılandı, işte tiroide gitti ya da yine hipofizden salgılandı, böbrek üstüne gitti. Bu şekildeki seyrini kanla tamamlıyor. Bu da doğru bir ifadedir. Dördüncü olarak üretimleri ergenlik dönemiyle başlar demiş. Evet, bu yanlış bir ifade. Neden? Çünkü hormonlar daha anne rahmindeyken bile işte hipofizden salgılanan hormonlarla e, o embriyo büyür, gelişir vesaire. Yani ömrümüz boyunca salgılanır. Öyle ergenlik döneminde salgılanır gibi bir ifade yok. Beşinci olarak amino asit, protein ve steroid yapılı organik bileşiklerdir. Doğru bir ifade bu da. Bütün hormonlarda amino asit yapılı olan var. Yağ yani steroid yapılı olanları da rastlanır. Sadece proteinden oluşmuş olanlar da var. Bu da doğru. Bu durumda sizlerin de yüksek oranda doğru bildiği gibi B seçeneğimiz yani iki ve dört doğru cevaplarımız olarak karşımıza çıkıyor. Evet gençler, bu akşam da beş soruyu sizlerle çözdük. Ee, belki biraz kısa gibi geliyor. Ee, umarım haftayı biraz daha erken saatlerde başlayarak soru sayımızı da bir altı yediye çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Haftaya karbonhidratlar, e, yani organik bileşiklere başlıyoruz. Pardon, karbonhidratlar diyorum. Bugün enzim, hormon, vitamin, nükleik asitlerle devam edeceğiz haftaya. Bir hafta sonra görüşmek üzere diyeyim. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın, iyi akşamlar.